Şuraya bakın.
Aa, benim kumandam o.
Ah, ne kadar ilginç bitkileriniz var.
Onlar bitki değil, çöp.
Buralara ne olmuş böyle?
Demek kumandayı da sincaplar almış.
Ama bu yaşlı bir ceviz ağacı. Neden ondan yemek yerine bizden alıyorlar ki?
Keşke ne dertleri varmış öğrenebilsek.
Ben sorarım. Vik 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 vik. Bu yaşlı ağaç uzun zamandır ceviz vermiyormuş. Nedenini de bilmiyorlar. Ben bir ağaca sorayım. Hış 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 hış. Hış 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 hış. Bu ceviz ağacı çok yaşlı bir ağaç. Tam 200 yıldır buradaymış. Aslında insanlar eskiden iyi ve saygılı davranırlarmış. Ama son zamanlarda buraya gelen insanlar çok gürültü etmiş, giderken çöplerini bırakmışlar. O da üzülmüş. Meyve vermez olmuş.
Belki etraftaki çöpleri toplarsak o da mutlu olur.
Kesinlikle. Bu güzel ağaca sevgimizi göstermeliyiz.
Heh, işte bir ceviz ağacı. Söylemiştim burada bir tane var. Ama siz ne zaman?
Ah, yazık, çöpler bırakmışlar buralara. Biz bu ağacı yıllardan beri biliriz değil mi hayatım? Bak ne hale getirmişler.
Biz de çok üzüldük ve çöpleri toplamaya karar verdik anneciğim.
Aferin benim küçük izcilerim. Karavanda çöp torbaları var. Topladıklarınızı onlara dolduralım. <laughs>
Ben getiririm babacığım.
O zaman temizlik vakti.
Her yer temiz olsa dünya, tertemiz olsa ne çok isterdik kirletmesek seni. Ormanlar, hayvanlar, denizler, insanlar ne güzel yaşanır beraber temiz dünyada. Kirletmesin hiç kimse bu güzel dünyayı. Yaşam beraber güzel, tertemiz doğayla. Çiçek dalında güzel kuşlar ağaçta. Dünya temiz olsun isteriz sevgi mutlulukla.
Ne kadar çöp çıktı baksanıza.
<laughs> Kek pasta işlerinde iyi değilim belki ama yazım güzeldir.
Ve böylece biz izciler yaşlı ceviz ağacını, sincapları ve ormanı koruduk. Sonra dün sabah muhteşem bir şey oldu. Belki yine olur da siz de görürsünüz.
Ne var orada abla?
Sessiz ol Mutlu. Bak.